Merhaba. Bugün sizleri zamanın ötesine, tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa davet ediyorum. Bu yolculuk yalnızca geçmişin tozlu sayfalarını aralamakta kalmayacak. Aynı zamanda ruhunuzun derinliklerine dokunarak atalarımızın evrenle kurduğu eşsiz bağı hissetmenizi sağlayacak. Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında, sert rüzgarların ve engin dağların arasında filizlenen bir inanç sistemi var. Tengricilik. Bu sadece bir din değil, yaşamın anlamını, doğanın sırlarını ve insanın evrendeki yerini kavramaya çalışan kadim bir bilgelik yolu. Tengri'nin sonsuz göğü altında şekillenen bu inanç, binlerce yıldır nesilden nesile aktarılmış, savaşlara, göçlere ve değişimlere rağmen özünü korumayı başarmıştır. Gelin birlikte bu büyülü dünyanın kapılarını aralayalım ve Tengri'nin rehberliğinde insanın ve evrenin derinliklerine doğru bir keşfe çıkalım. Tengri. Adı gökyüzünün enginliğinde yankılanan, doğanın her zerresinde hissedilen ulu varlık. O sadece bir tanrı değil, evrenin başlangıcı ve sonu. Tüm yaşamın kaynağı ve koruyucusudur. Atalarımız için Tengri, hayatın her anında var olan, doğanın ritminde atan bir kalp gibiydi. Gökyüzüne baktıklarında, yıldızların parlaklığında Tengri'nin gözlerini görürlerdi. Güneşin doğuşu, onun şefkatinin bir göstergesi, rüzgarın esintisi, onun nefesinin bir yansımasıydı. Dağların heybeti, nehirlerin akışı, ormanların fısıltısı. Hepsi Tengri'nin kudretini ve sevgisini anlatırdı. O, adaletin, dengenin ve huzurun simgesiydi. Tengri'nin huzurunda insanlar doğanın bir parçası olduklarını bilir ve her adımlarını bu bilinçle atarlardı. Tengricilik, evrenin derinliklerine inen ve onun gizemlerini anlamaya çalışan bir kozmoloji sunar. Atalarımız evrenin büyük bir denge ve uyum içinde işlediğine inanırlardı. Dualite bu anlayışın merkezindeydi. Işık ve karanlık, yaşam ve ölüm, iyi ve kötü. Tüm bu zıtlıklar evrenin mükemmel dengesini oluştururdu. Ayrıca ruhların da bu döngüye dahil olduğuna inanılırdı. Ölüm bir son değil, yeni bir başlangıcın habercisiydi. Ruhlar Tengri'nin göğüne yükselir ve orada sonsuz huzura kavuşurdu. Bu inanç insanlara ölüm karşısında cesaret ve huzur verir, yaşamın her anını değerli kılardı. Tarihin sayfalarında Tengricilik ve Şamanizm sıklıkla birbirine karıştırılsa da bu iki inanç sistemi özünde farklı kökenlere ve yapılara sahiptir.
Tengricilik, milattan önce üçüncü bin yıldan itibaren Orta Asya'nın kadim halkları arasında gelişen ve evrenin derinliklerini anlamaya çalışan kapsamlı bir inanç ve felsefe sistemidir. Bu sistem, Tengri'nin yüceliği etrafında şekillenmiş ve insanın doğayla ve evrenle olan ilişkisini derinlemesine irdelemiştir. Şamanizm ise Tengriciliğin ortaya çıkışından yüzyıllar sonra yaklaşık milattan önce birinci bin yılın sonlarına doğru aynı coğrafyada gelişmeye başlamıştır. Şamanizm, doğaüstü güçlerle ve ruhlarla iletişim kurmayı amaçlayan ritüelistik bir uygulama biçimidir. Şamanlar toplumlarında ruhani rehberler olarak görev yapar, hastalıkları iyileştirir, gelecek hakkında kehanetlerde bulunur ve doğanın güçleriyle bağlantı kurarak dengeyi sağlamaya çalışırlardı. Zaman içinde şamanistik uygulamalar Tengricilik inancının içine entegre olmuş ve bu inanç sisteminin ritüel ve ibadet boyutunu zenginleştirmiştir. Ancak burada önemli bir ayrım vurgulamak gerekir. Şamanizm, Tengricilikten ayrı olarak gelişmiş ve daha sonra bu inanç sisteminin pratiklerine dahil olmuştur. Bu entegrasyon, Tengriciliğin manevi derinliğini ve ritüelistik zenginliğini arttırsa da iki inanç sistemi özünde farklıdır ve ayrı tarihsel kökenlere sahiptir. Atalarımız Tengri'nin yüce bilgeliğini anlamaya çalışırken şamanların rehberliğinden faydalanmış ve doğayla daha derin bir bağ kurmayı başarmışlardır. Ancak Tengricilik, şamanizmden bağımsız olarak evrenin işleyişini, insanın doğadaki yerini ve yaşamın anlamını açıklamaya çalışan kapsamlı bir felsefi ve dini sistem olarak varlığını sürdürmüştür. Bu tarihsel perspektif, Tengriciliğin ne kadar derin ve köklü bir inanç sistemi olduğunu gösterirken, şamanizmin bu yapıya nasıl katkıda bulunduğunu da gözler önüne serer. İki sistem arasındaki bu ayrışma ve etkileşim, Orta Asya halklarının zengin manevi dünyasını ve kültürel mirasını anlamamıza yardımcı olur. Tengricilik, sadece evrenin ve doğanın sırlarını anlamaya çalışmakta kalmaz. Aynı zamanda insanların birbirleriyle ve toplumla olan ilişkilerini de derinlemesine etkiler. Bu inanç sistemi birlik, sorumluluk ve adalet kavramlarını toplumsal yapının temeline yerleştirir. Göçebe yaşam tarzının hakim olduğu Orta Asya toplumlarında aile ve klan yapıları büyük önem taşırdı. Her birey sadece kendi refahından değil, aynı zamanda topluluğunun ve gelecek nesillerin refahından da sorumluydu. Tengricilik bu sorumluluk bilincini güçlendirerek insanların birbirlerine destek olmalarını, birlikte çalışarak zorlukların üstesinden gelmelerini ve ortak bir amaç doğrultusunda hareket etmelerini teşvik etti. Ahlaki değerler Tengricilikte büyük bir yere sahiptir. Dürüstlük, onur, cesaret ve yardımseverlik gibi erdemler her bireyin yaşamında rehberlik eden prensiplerdi.
Doğaya saygı duymak, hayvanlara ve bitkilere özen göstermek, zayıfları korumak ve adaletli olmak, Tengri'nin huzurunda saygın bir yaşam sürdürmenin temel taşlarıydı. Ayrıca Tengricilikte misafirperverlik ve paylaşım kültürü de çok güçlüydü. Yolculuk edenler, yabancılar ve ihtiyaç sahipleri her zaman açık kollarla karşılanır, onlara evin en iyi yeri ve en güzel ikramlar sunulurdu. Bu, toplumun dayanışma ve birlik ruhunun bir yansımasıydı. Tengricilik, insanın sadece doğayla değil, aynı zamanda toplumla ve kendi iç dünyasıyla da uyum içinde yaşamasını öğütler. Bu ahlaki ve toplumsal prensipler, atalarımızın güçlü ve dayanıklı toplumlar kurmasına, zorlukların üstesinden gelmesine ve kültürel miraslarını nesilden nesile aktarmasına olanak tanıdı. Günümüzün hızlı ve karmaşık dünyasında teknolojinin ve modernleşmenin getirdiği değişimler arasında kaybolmuş hissedebiliriz. Ancak Tengricilik gibi kadim inanç ve felsefeler bize köklerimizi hatırlatarak doğayla ve evrenle olan bağımızı yeniden kurmamıza yardımcı olabilir. Modern dünyanın karşı karşıya olduğu en büyük sorunlardan biri doğayla olan dengenin bozulması ve bunun sonucunda ortaya çıkan çevresel felaketlerdir. Tengricilik doğaya derin bir saygı duyar ve insanın doğanın bir parçası olduğunu vurgular. Bu anlayış, sürdürülebilir yaşam tarzlarının benimsenmesi ve çevrenin korunması için güçlü bir ilham kaynağı olabilir. Ayrıca Tengricilikte denge ve uyum kavramları modern insanın iç huzuru ve ruhsal sağlığı için de önemlidir. Stresli ve yoğun yaşamlarımızda doğayla bağlantı kurmak, meditasyon yapmak ve evrenin ritmine uyum sağlamak ruhsal dengeyi yeniden bulmamıza yardımcı olabilir. Toplumsal değerler açısından da Tengricilik, günümüzde ihtiyaç duyduğumuz birlik, dayanışma ve empati duygularını güçlendirebilir. İnsanların birbirine destek olması, paylaşımcı olması ve birlikte hareket etmesi toplumların daha adil ve huzurlu olmasını sağlayabilir. Son yıllarda birçok insanın geleneksel ve kadim inanç sistemlerine olan ilgisi artmaktadır. Tengricilik bu arayışta önemli bir rehber olabilir. Atalarımızın bilgeliği, modern dünyanın sorunlarına ışık tutarak bize daha anlamlı ve dengeli bir yaşam sürme konusunda yol gösterebilir. Bugün birlikte Tengricilik inancının derinliklerine doğru bir yolculuk yaptık. Bu yolculukta atalarımızın evreni nasıl anladığını, doğayla ve birbirleriyle nasıl bir bağ kurduğunu ve bu KadimBilgelik ışığında nasıl yaşadıklarını keşfettik. Tengri'nin sonsuz göğü altında doğanın her zerresinde var olan bu inanç sistemi bize sadece geçmişi değil, aynı zamanda geleceğimizi de anlamamız için eşsiz bir perspektif sunuyor. Doğaya saygı duymak, evrenin ritmine uyum sağlamak, toplumla ve kendimizle barış içinde yaşamak. Bunlar bugün de hayatımızı zenginleştirebilecek ve anlamlandırabilecek değerlerdir.
Bu KadimBilgelik yolunda yürümek bizi sadece atalarımızla değil, aynı zamanda kendi iç dünyamızla da derin bir bağ kurmaya davet ediyor. Tengricilik, geçmişten geleceğe uzanan bir köprü, ruhumuzun derinliklerine açılan bir kapı ve evrenin sırlarını anlamamıza yardımcı olan bir rehberdir. Hangi dine inanırsanız inanın, atalarınızın yaşam felsefesi olan bu kadim inancı benimseyip, doğaya, insanlara, hayvanlara, yani tüm varoluşa saygınızı ve sevginizi eksik etmeyin. Onlarla barış ve huzur içinde uyumlu bir yaşam sürmek hepimize daha derin bir anlam ve mutluluk getirecektir. Bu yolculukta benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu sayede yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Doğanın ve kadim bilgeliklerin ışığında esen kalın.